Bir tane lan, bir tane koy.
Keseceksin de.
Keseceğim amına koyayım.
Nereni keseceksin?
Tamam, görüşürüz.
Götümü. Aa yine gol attı adam. Yine gol attı. Kim attı? Bu kim? Vidal. Vidal diye bir bebe attı.
Sen yüzden kalkarsın, o kadar da mal değilsin herhalde.
Vidal. Messi. Leo Messi. Messi ceza sahasında. Messi. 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 Ebeğin amını sikeyim Messi. Hasiktir. Faul oldu. Ulan var ya böyle şansım. Tam gol atıyordum. Şanssızlığım.
Şimdi başlayalım, hadi bakayım. Doğukan ben e, Next'te dokuzuncu sıradayım da şimdi stamina'yı nasıl yükselteceğim?
Messi'nin çalımları çok.
Karakter diyorum.
Oğlum şimdi bak. C P kaç orada?
Hadi oğlum. Hasiktir be.
C P üç, üç, üç bin yüz on.
C P kaç?
Oğlum korne, korne, kornerden gol atabilir misiniz lan siz kornerden?
Ee, bak. Şeyden çık. Şeyden çıkma dur. Aşağı en karakter yazması lazım bak aşağıya doğru.
Karaktere girdim şu an.
Heh. En üstte böyle A ile başlayan bir şey olması lazım.
Morata.
Attributes.
Heh, ona gir.
Vidal. Morata.
Tam stamina yükseltiyorum, okey.
Morata.
Heh, diğerlerini de yükselt oğlum. Diğerleri de önemli.
Ha.
Allah Allah, tek onu yükseltme.
Morata ceza sahasında vurdu ama şut.
Ayarla işte.
Şut.
Ortak pay et.
Tamam, yaptım.
Messi.
Yazık Allah'ım.
Vuramadı.
Şimdi hadi bakalım ilk maçımıza gidelim.
Top havada.
Oha, altmış bir overall oldum hemen. Gençler Minecraft server açtım, hepinizi beklerim.
Ben kaç aldım biliyor musun?
Moderatörlük çakarım size ama birinizin rehberi olur. Tamam, bakarız abi.
Erhan Macarcıoğlu. Bu kim la? Biri bana davet attı. <laughs> Oo, çok güzel bir çalım attım. Hem de acayip. Hadi Messi. Messi vur. Messi. Allah belanı versin.
Murat bu kadar güçlendim ki.
<laughs>
Lan oğlum var ya tam gol atıyordum ya. Gitti X'e bastım ya. Evet.
Of, yarın maçım var abi.
Alba.
Okul takımı maçım var yine yarın. Gelsene maçıma.
Al ceza sahasında. Alba vuruyor. Alba ebeğin amın.
Sesimi çıkarmayacağım.
Kimin maçı lan? Ne maçı?
Benim maçım.
Ne yapacağım maçta? Peki.
Maçta ne yapılır abi?
Yani dediğim yani önemli bir maç mı?
İzleyecek maçı izleyecek.
Ne maçı diyorum?
Beyler aha taş kafa.
Maç, maçta sen neycisin?
Aa!
Bir de o var. Neycisin? Defansçı mısın? Ortacı mısın?
Sol bekim abi.
Kale, kaleci misin?
Alba'nın oynadığı yerdeyim, sol bek. Defansın solu.
Ama
Albek. Ana yine gol attı. Oğlum o nasıl gol? Ana beş sıfır. beş sıfır yeniliyorum şu an.
Aynen öyle, ben böyle seviyorum.
beş sıfır yeniliyorum oğlum.
<laughs>
Oğlum ben oynamayı bilsem var ya ne goller atarım.
Here is startling. There's almost an unknowing of what to expect. I know. I, I mean, I got goosebumps. This match is
Baktı. Baktı.
La.
I just can't wait.
Baktı ceza sahasında.
What hasn't been said already?
Baktı. Vurdu şutu.
Everybody's talking the unbelievable potential we're witnessing here.
Hey beyin amına.
Let's just sit
Direkten döndü.
La.
and enjoy.
Taş kafa kıracak o kafayı. Taş kafa budur işte. Aa.
Unleashing it for the second time now.
Oğlum ya lan Muratcan. İkinci yarı bitti bak.
Efendim abi.
beş sıfır yeniliyorum. beş sıfır.
At. Vur. beş sıfır mı yeniyorsun?
The story of Zack Ryder is truly amazing.
Yeniliyorum. Yensem yine iyi amına.
Here's a guy who wasn't happy with his spot, went out looking to grab the brass ring.
Lan sen var ya senin o ananı.
Yeah, you talk about it's that type of determination that makes Zack Ryder an internet sensation.
Bekle sen çıkışta gel lan diyor.
Aa bu sefer tersime geldi ya. Uf ben bunda nasıl oynayacağım?
Bak Muratcan oynadığı şu anki sen kim kimle şu an maç yapıyorsun?
Zack Ryder.
Murat. Eğer ona o seni pin etmezse ben bir şey bilmiyorum.
Zack Ryder vuruyor.
Both of these competitors have so much resolve.
Vurdu ve gol. Yemin ediyorum gol attım.
It's going to take a minor miracle to keep one of them down.
Allah belamı versin ki gol attım. Hem de nasıl gol?
Vermesin abi ya, tövbe de.
Oğlum gol attım lan gol. Bak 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 gole bak. Yemin ediyorum.
Murat bak benim bir hareketim var.
That'll even
Vah.
Tam adamı o iplerini oraya getiriyor.
Oh, talk about getting flat.
İplerin ikinci katına çıkıp tamam mı?
Oh, wait, nice reverse.
Kafa götüyle adamı kafasına oturuyor.
Ha.
You have to possess a different type of focus to punish
Top ağlarda. Bak bak bak. Kim attı lan acaba golü?
Saim abi yayındayız abi, şöyle maçı söylemesem ses karışıyor.
someone. Not only does Zack Ryder possess unending
Tamam tamam.
Vallahi yorumda mesela yazıyorlar ara sıra, diyorlar o ses nereden çıkıyor la falan diye.
determination, he's also a huge fan. W W E dot com once ran a feature on his
Yemin et.
Vallahi diyorum sana.
merchandise collection. Let me tell you, make the world's biggest fan blush.
Desene ya başka bir abi maç oynayayım. O ne oğlum, adam adam ne yapıyor lan? Arda Turan mı lan bu? Hayır lan Arda Turan lan bu.
Şu an ben Zack Ryder'ı öldürdüm ha, biliyor musun?
Harbiden Arda Turan.
Oh, there it is!
Oğlum Arda, Arda Turan Barcelona'ya mı geldi? Ben bilmiyordum.
Tabii ki.
Not today, too fast.
Arda Turan gol attım. Şu an Arda Turan'la gol attım.
Strikes a little extra on them tonight. Oh, they couldn't find a home for that one. Well,
Adam Messi'yle atamıyor, Arda Turan'la atıyor ya.
Ne kadar
Michael.
Peki bu gol sevinçlerini nasıl yapıyorsunuz?
Zack Ryder seizes the opportunity.
Hangi tuşla oluyor bu gol sevinci?
Ya gol atınca sana gösteriyor ki orada şunu yaparsan buz diye.
Yeah, you're not doing any damage with swings like
Yo göstermedi.
X ve yuvarlak.
that. Keep moving. The freeze may give him a cold. Yeah, about that merchandise collection, I sure hope Zack Ryder has plenty of King action figures in there.
Ha. Tamam.
Ah.
Bir gol daha atacağım oğlum.
Look at him.
Bir gol daha hadi lan.
He's getting himself involved in this matchup.
İlk yarıdayız. beş bir yeniliyoruz arkadaşlar.
Ya oğlum bak, Zack Ryder'ın yanındaki adam hep benim adamı lafa tutuyor. Zack Ryder da beni dövüyor o sırada.
He's
Aha yine gol
E
inflicting some serious
atacağım. Hadi oğlum.
oğlum adam işte o, o yüzden o işe yarıyor
pain here. There's some serious power right there.
Az siktir.
yani.
Lan kalecinin dibine girdim lan topla. <laughs> Vuramadım. <laughs>
Murat ben çok geliştim oğlum oyunda.
Zack Ryder.
Another amazing singles contest. These two never cease to
Değil.
Gel gel. Gel gel gel.
entertain the W W E Universe.
Ben şu an N X T kemeri için beşinci sıradayım.
Arda, Arda, Arda top ağlarda. Arda, Arda vurdu ve değil.
With this kind of attack, you have to wonder just how much longer they can compete in this match. Yeah, I completely agree.
Pirlo.
Adam pert oldu ya. Kalk da bisiklet
The way things are going in there,
La
çekeyim.
I'd say not much longer.
Vida, Vidal şey değil miydi lan önceden?
Bırak beni
Gosh, this is a beating.
Kaleci değil miydi lan Vidal?
Abi dalga mı geçiyorsun?
At bir çekeyim.
Adam orta saha kaç yıldır?
Hand signals, you know what's coming. The Rough Rider.
La bir tane kaleci vardı şeydi, V harfiyle başlıyordu. Barcelona'nın.
Ve Victor Valdes o.
Hatırlıyor musun? Valdes aynen Valdes.
The shoulder and the shoulders up. And the match
He he. Ne oldu lan o
Bir,
continues.
Valdes? Öldü mü?
I love
iki.
Manchester United'da yedek kaleci şu an.
Niye yedek? Adam dünyanın en iyi oyuncusu oğlum. Dünyanın en iyi kalecisi lan o. Valdes.
Kalecisiydi abi, formu düştü. Şu anda Manuel Neuer, Bayern Münih'in kalecisi.
Into the matches this week, go to W W E dot com and catch up on
Allah mı?
Ee,
Nasıl düşürdüler formunu?
all the action. I the time
Barcelona'dan ayrıldı. Bir yıl falan takımsız kaldı.
Vay yavrum vay.
Ya şu hep R ikiyi var ya, yanlış zamanda basıyordum.
Oğlum adam iyiydi ya.
Of tamam süper.
Looking to avoid that.
Ama var ya oğlum Türkiye'ye alsınlar
Oğlum ben çok doğru zamanda
Aa!
onu.
This can turn real ugly real fast.
Türkiye'ye alsalar var ya çok iyi olur.
Not today, too fast.
Türkiye Valdes'i alsa ya şeye geçse mesela Galatasaray'a, Beşiktaş'a falan çok iyi avantajımız olur.
He's displaying classic offense here. Yeah, that's when he's the most dangerous. Unfortunately, King, I know firsthand what comes after the L I hand signals.
Şu an Beşiktaş birinciymiş lan galiba.
Bu adamın ben kafasını kıracağım.
Birinciymiş.
I love that. I had almost forgotten about it, but you were once a lucky recipient of Zack Ryder's Rough Rider.
Murat.
Ne lan velet.
I didn't mean to bring up a
Oğlum var ya ben seni haşet ederim lan şu an.
La faul verme. Ah vermedi iyi lan.
here.
Ha siktir.
O, kaç
Hem
Korner oldu.
overall'sın lan bana artistlik yapıyorsun?
<laughs> Man, that's what you call swinging for the fences and
dur bakacağım Matrix'in.
Siktir ya.
missing.
Ulan şimdi gol atarsa var ya.
Oğlum her şeyi karşılıyorum lan Murat.
Samet sağ yazmış.
Her şeyi bak.
Aha Samet geldi.
Now, just showing that underneath the dance.
Lan yine gol attı ya. Yine gol attı ya.
Skype'a bakmamışsın, yayında olduğum için bakacağım birazdan.
Altı nedir ya?
Kırık monitör.
Morta.
Looking to catch him off guard. Quick round count.
Aa! Aa!
There's your
Ya finish ya. Fin.
Ya adamlara bak ya ben.
I can't believe what we saw during this one.
Kalk da bisiklet çekelim.
Oğlum bu oyunun zorluk seviyesi de mi yok ya? Zorluk seviyesi de mi yok bu amına kodumun oyunun ya?
Aa, ölecek. Ulan bana Ziknatür'le şey Undertaker'ın şeyi gelmiş daha
Marco.
Bir dakika, şu an Skype'a
finisher'ı.
Peel.
bakacağım.
Kafama vurursa ölürüm.
There was no love lost in that match.
Aha hocam bu öldü.
Ha siktir direkten döndü.
Hocam bu öldü. Ha.
Ananı.
Bir. İki.
Bir dakika.
Ne? Nasıl lan?
Şu an Skype'a girdim.
Gel gel o zaman gel.
Trolling Game cevapsız çağrı.
Zack Ryder stands victorious. These guys look like a couple of bosses going at it in there.
Oo Türkiye.
Great match.
La oğlum bir top alamadım.
Match that was, ladies and gentlemen. Thanks for joining us.
Geç lan şöyle.
Kırık monitör, e, Trolling Game diye biri aramış, o sen misin?
Çikin kondukları. Türkiye.
Ya oğlum bizim bu kaleci mal ya.
Please welcome my Let's talk about the.
Oğlum bu piste kaleciyle hiç tutmaz mı oğlum topu ya?
Hey.
Thanks for the time.
Yemin
Abi kaleciler özürlü gibi PES'te ya, öyle bir durum.
Niye öyle yapmışlar oğlum ya?
Vallahi şey ya, PES artık yani bok yani ya. Uf, oyuncu fizikleri bile yok yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi abi?
Tamam oyun bedava amına koyayım, anladık. Ama yani bokunu çıkarmanın ne anlamı var?
Hayır hayır, normal P S de öyle abi. Onda öyle değil yani sadece.
Ha. Fazla vurduk ya.
Evet abi öyle.
Bir de bu şey vuruş şeyleri çok uzatıyor ya. Çok uzatıyor. Yani şöyle bir kere dokunuyorsun.
Vallahi aradığını görmedim veya mesaj attıysan görmedim, kusura bakma. Ee, bir dakika. Doğukan şu pop ne işe yarıyor pop?
P S ile FIFA'nın arasında ne büyük var? Alın size soran.
Abi bir, bir kere oynanış farkı var. FIFA keyif yani, oynadıkça keyifleniyorsun.
Oynanış farkı var.
Oynadıkça abi bir daha oynayayım de, bir daha oynayayım de, bir daha oynayayım de, bir daha oynayayım de, bir daha oynayayım de. Böyle bir durum.
Vallahi mı?
Vallahi bak.
O zaman FIFA alayım ben. Eğer bana öğretirsin.
Al abi al al. Ben sana öğretirim.
Bana öğretirsen var ya. Bak şu P S'te bir oynayalım biraz. Eğer ben öğrenirsem bu maç oyunlarını beraber şey yapalım.
Kırık monitör bana o zaman mesela Murat hangisi sensin lan?
Ee,
Kanka ben mavi vücutlu sakallı olanım. Hadi.
Oğlum sen vücudunu niye mavi yapıyorsun mal?
Kanka öyle vallahi hoşuma gitti. Birazdan benim karakter gelecek.
Tipsiz lan.
N X T. Taş kafa.
Finish'e çekerse ölürüm.
Taş kafa.
Karşılamam lazım. Aha karşıladım. Finish'e karşıladım. Finish'e karşıladım. Say hocam say. Say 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 say.
Aa, taş kafa.
Bir.
oğlum yazıklar olsun. Barcelona altı altı bir yeniliyor lan.
Ara break yaptı. Ara break yaptı.
Altı bir lan.
If you like offense, you're gonna get it in this one. Just making his presence felt there.
Dünyanın en iyi takımlarından biri yeniliyor şu an.
Aa, Türkiye.
Şu hani Zack Ryder'ın yanındaki sarışın adam var ya, şu an onunla dövüşüyorum lan Doğukan.
Aa.
This match will have a lot of big moves.
Kalk ya kalk, signature
One question will
Oğlum
çekeceğim kalk.
be,
bir şey değil mi? Arda var ya iyice geliştirdi var ya.
Ölüştürücü oluyor.
Arda Turan var ya.
and who will capitalize on those moves the earliest?
Adam Barcelona'ya kadar gitmiş amına koyayım.
That's important.
Lan yine gol attı. <laughs> O nasıl gol oğlum?
He's really taking over this match now.
İçerim böyle pis ya.
Let's talk briefly about Tyler Breeze.
O nasıl bir gol?
Looking fresh right now, which is good.
Adam ta orta sahadan gol attı oğlum.
You gotta wonder how much longer that can last, though.
Yemin ediyorum bak. Orta sahadan gol attı adam.
I don't think
Lan be lan be
Böyle bir şey var mı?
Kalk.
ya.
suffering right now. Yeah, when he wakes up in the morning, the only thing on his body that's not gonna hurt is his
Bir finish'e çekersem bu iş biter. Bak o adam ölmüş, karşılama.
Ha maç bitti beyler. yedi bir yenildim.
Tamam finish'e çek.
yedi bir. Evet sayın seyirciler.
Kırık monitör deli gibi Skype'dan istek geliyor.
yedi bir yenildi. Böyle spor bir oyun mu?
Ben hangi birini cevaplayayım ki?
him, set you free. His modeling career is the foundation of one of his many
Kalk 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 kalk.
Bu sefer yayın yapacağım ya.
modeling. That it's not what he's wearing, but who.
Dur bakalım ben de bir yayın yapayım.
Yap abi.
Kidneys.
Yani yayın dedim yani videoya kaydedeceğim.
Pin et pin. Ya pin et artık ya.
Videoya kaydedeceğim yani öyle yayın değil.
Bir, iki, üç.
This guy's a machine.
Aldım Murat.
Bir de bir de Juventus olayım mı?
Aldım.
Juventus, Barcelona.
Dört buçuk yıldız ha.
Ha.
Dört buçuk yıldız seyirciler.
Oh, out of nowhere.
O Anka veteran diye kupa kazandım. Üç tane kupa kazandım ben şeyde.
SmackDown'da.
Ee,
Kupa var mıydı lan onun?
var mı? Belki dört tane de olabilir.
Looking fresh out there. You're not going to look
Bir dakika senden bakacağım
Bir de bir şey
you're competing at full health.
birazdan kupaya.
bir de bir şey daha diyeceğim.
Look at this.
Elbise değiştiremiyoruz.
He's in full control of this one.
Önceden vardı öyle bir şey.
Tyler Breeze is not just a fashion icon.
Şimdi yok herhalde.
I mean, he's a
Ya da
Şey ya hani be-
master manipulator and an expert opportunist.
ha.
bedava sürüm ya, ondan olabilir.
His own secret admirer, but why let details like that get in the way of anything?
Ama ben bir de şey yüklemedim yani.
Michael, I know you think this man is a sex symbol, and he
Ee, bir tane daha yükleniyor şu an.
Ha o, onu yüklemediysen
Dosyaya yükleniyor.
to go for the ring.
olmaz.
I'm going to predict right now that Tyler Breeze's W W E career will eclipse everything he's done in the
Yüklenmedi. Yani şu an bende iki tane takım var. Juventus'la Barcelona var.
Tamam tamam, şu an demo gibi bir şey. B- düzelir o birazdan.
Evet.
Yani
My God, his body's
Evet.
yüklendi mi?
been through hell, and his ribs
dört saat sonra yüklenecek.
Aha Murat kaçıncı sıraya yükseldim biliyor musun?
the attack.
Dördüncü sıraya yükseldim.
And I hope we can get a doctor out here as a precaution.
Hadi lan.
He oğlum o kadar.
Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
Dur o Aeroma neydi lan, Aroma da bakayım söyleyemem ya.
Well, there you go. Hey, if it ain't broke, don't fix it, right?
Overall.
Ya Fernan şeyim söyle.
Why not? Turning it around, it's Tyler Breeze with the reversal.
Dur bakayım, hazır mısın? N X T'de bu gün
Yes, Tyler Breeze doing some good
Ya o adam benim kafamı kırdı ya.
kimle?
Lanet olsun. Dur.
yetmiş iki overall.
moves like that will add up.
Murat yetmiş iki.
Tyler Breeze is going up for the first time. Uh, the thing about Tyler Breeze's beauty shot is that it almost literally
Sen Rusev'le mi yapıyorsun lan?
Kimle?
comes out of nowhere. One minute you're in the match,
Rusev'le mi?
Hayır, Tyler Breeze diye biri.
the lights.
Belki benim benle dövüşebilirsin ha. Şeyde N X T'deyim ya ben geçen.
Hadi lan.
My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack.
He. Ben seni dövüştüm oğlum, videosu da var.
And I hope we can
YouTube'a atacağım.
Kaan bana ondan bir S S atarsın.
caution. Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
Tamam tamam sus. Gerizekalı. Oğlum yetmiş iki overall'a bak düşün.
Of, adam beni yamulttu ya. yetmiş iki mi?
Reversal.
He.
Makes the cover. And a kick.
Oha lan.
Uh, the kick out's all that saved him. This match goes on.
Ben daha altmış birim anasını.
Quick thinking to avoid that.
Bir de bana hava atıyor.
Somehow, he's kicked
Oğlum ama ben FIFA'cıyım. Gel FIFA'da karşılaşak gel.
Man, is he fired up.
Ben de Rage'iyim. Gel burayı da karşılaşalım.
He's after that.
La.
Speaking of Tyler Breeze's beauty,
Hayır geç kaldım. İyi yok ya, biz hep buradayız, merak etme.
Hideo Itami.
Yayın sonu e, videoyu geriye sarıp izlersin.
Bir de Murat
No ne?
Heel to the temple. Of course it's gonna flatten those guys.
her ma- her özel maç için, yani her maç için değil de özel maçlarda mesela N X T e, şeyde e, nasıl diyeyim, şeylerde özel maçlarda kıyafet de değiştiriyorum ki anlamı olsun.
Turning it around, it's Tyler Breeze with the reverse. A spine-jarring Just getting dissected.
Salaksın vallahi bak.
Oğlum Türkiye bayrağı falan yaptım var ya, çok şekil.
Yapabiliyoruz mu?
Tabi lan.
Nasıl yapıyoruz?
Bak tipimi atarım şimdi hatta ben sana.
The shoulders are down. And he escapes with a kick out.
Bu sefer tuş olmayacağım, kafanı kıracağım senin Tyler. Ben bunun yüzünden yenildim lan Zack Ryder'a.
Oy elimi kırdı.
La. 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 La.
You have to wonder what's going through these guys' minds in a match of this magnitude.
Ben de yayın yapıyorum lan, karar verdim amına koyayım.
Oh, yeah.
<laughs>
When you're in the ring with Tyler Breeze, he's not above using his cell phone as a weapon.
iki dakika yayın yapacağım. iki dakika ama.
He's showing no signs of letting up.
Bizim bir arkadaş var da o ona göstereceğim PlayStation'ın daha ne olduğunu bilmiyor.
Oh, this may very well. There's the super
Anladın mı?
Vallahi.
And it was right on the button.
Vallahi ona göstereceğim.
He goes to the and he breaks the cover, forcing the referee to stop.
Yani adam dediğin yaşlı la, kırk beş yaşında arkadaş.
Tuş olmayacağım artık. Tuş olmayacağım. Alacağız bu maçı. Taş kafa alacak bu maçı. Taş kafa vur.
Offense he's known for.
Helal taş kafa.
About that. He's made a name for himself with this.
Şu an adam kırk beş yaşında, oyun oyun yani oyun görmemiş daha adam, anladın mı?
Aa.
Ona göstermek için ona
Sen kaç yaşındasın? Sayım abi.
yirmi dokuz yaşındayım.
Aa, yaşlanmışsın.
Now, who does a methodical pace benefit, King? Well, I'll tell you, whenever the
Tabii ki.
Evet.
competitor takes his time, it gives everybody a chance to catch
Yayın başladı.
Bak bak ne haber yazmış.
their breath.
İyi sen. Hadi lan bunu tuş etmeyeceğimi biliyorum ama yapacağım bak. Tuş etmeyecek.
And a kick out.
Biliyorum yani tuş etmeyecek.
Matters. This match continues. He's showing the heart of a warrior
Lan oğlum gol
Oğlum benim koy...
here tonight.
yiyordum az daha. Allah kahretsin.
Adama bir tane vuruyorum. Direkt yeşili gidiyor Murat.
Atamadım.
Should do it. I think you're right, Cole.
Yeşili derken?
Shot.
Yani ilk canı.
Adam gol atamadı lan iki kere.
O yeşil simge var ya.
Adam iki kere gol atamadı. Aa şimdi attı. Vay amına sok. Tövbe tövbe ya.
The shoulders are down.
Uf.
Ya böyle sistemin
Parçalayacak.
Ya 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 yemin ederim geri zekalılar ya. Öf Doğukan hep tuş oluyorum be.
Malsın.
You want to talk about? Let's take a look back. Let's see. Let's take a look at some.
Ben tuş olmuyorum.
tezahürat yok arkadaşlar. Evet. Rocky.
Ya orospu çocuğu. Hile yapıyor.
Ya var ya yemin ederim W W E'den soğudum ya.
<laughs>
Messi. Messi ceza sahasında.
Oğlum e, bilmiyorsun çünkü.
Vakti. P O E.
Zöbüreyi.
P O E. P O E. Hasiktir. Ve top bende.
Canlı yayında oğlum senle keşke maç yapsaydık. En azından yenilirdim belki birazcık da. Şakasına.
Oğlum ben bir gol atsam var ya.
Sen de şey yapardın.
Messi, bu maç çok zor olacak.
Bugün kimle yapıyormuşum?
Ben buradayım be. Türkiye'm.
Mal ya bu adamlar. Yemin ediyorum pas atıyorum gidiyor başka adama pas atıyor.
Bak pinci de.
Kaleciyi nasıl yönetiyoruz la biz? Kaleciyi yönetmen hangi tuş? Tab tuşu muydu?
Ben de bilmiyorum abi. Aa Doğukan altmış iki overall'ım.
Az sikeyim ya.
Helal olsun Murat. Yükseldin galiba şeyde
Fark ettim de
P O E.
sıralamada.
P O E.
yayınıma e, en çok yayına W W E için geliyorlar lan, artık W W E çekerim. W W E, W W E, W W E.
O zaman ben her türlü çekerim.
Wolverine oğlum. Wolverine.
W W E.
<laughs> W W E abi ya.
İlla smacık don mu diyek abi?
Oğlum, oğlum ben bir daha var ya X'le pas, ver, pas verirsem namerdim ama. Gidiyor başka oyuncuya pas veriyor. Keller öyle şey. Al. Top bende.
Türkiye.
Marco. Marco ceza sahasında. Marco.
Kalk da bir ziknatür çekek. Hadi lan ziknatür çekiyordu.
Suers. Alba.
Oo, karşı, hadi lan karşılıyordu.
Alba. Alba Allah belanı versin Alba.
Ya niye geçemiyorum bunu?
Top aladım ya.
Bak şeye mi çıktın?
Allah Allah, deli oldum abi adama da.
İplere mi çıktın? İplere mi çıktın?
Wow, wait a minute. What's he coming out for? My God, I feel like we, we need to get order here.
Oha ya.
<laughs> Good luck on doing that.
Lan oğlum bu top nasıl bir top ya?
He's making his
Arkadaş al işte gol yedim ya.
Murat iplere çıktıysan ikinci iplere kadar çıkabiliyor ya adam geçtirmediği için.
Oğlum Tyler geldi benim arkamdan düzenbazlık çevirdi lan.
Yeah, that knocked the wind out of him. Oh, and he got dropped, dropped.
Yapar yapar.
And that was a hard, hard shot.
Mecbur yapacak.
La.
Go.
Adam beni arkamaya var.
Yeah, you better hurry up and get back up or this could be over. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast.
Alba, Alba ceza sahasında. Alves'miş lan pardon.
One mistake, one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt.
Alba değil. Alba, Alba vurdu. Siktir be. Böyle şey görmedim ya.
Ya şimdi girmeyin bak şuraya.
And he's turned his attention. Will this distraction come back to haunt him?
Böyle bir şey görmedim arkadaş ya.
Niye abi?
Tam gol yedimi.
This is wonderful.
Şayan abi merhabalar arkadaşlar. Ee, merhaba kardeşim, aramıza hoş geldin sen de. Ya yemin ederim var ya bu SmackDown'da da çok düzenbazlık var. Adam var ya, kimseye güvenemiyor oyunda ya.
Ya bir daha gol yersem yemin ediyorum çıkacağım bu yayından ya. Sikerim böyle oyunu.
<laughs>
Welcome back to the show. Let's talk about Tyler Breeze.
Arkadaş la oğlum bir insan üç kere arda arda gol yer mi ya?
He ambushed you tonight during your own match. Have anything to share on that?
Böyle bir şey var mı ya? Değil mi?
Ahmet profesyonel diyoruz.
I know what he's trying to do, and it's not going to work.
Münster.
I'm a
Ha siktir direkten döndü ya. Lan kalecinin dibinde lan. Pozisyona bak ya. Oğlum bak şey benim kanala girin bir bak yayına. Aa top bende. Alves.
Tamam abi.
Alves. Alves. Hadi Alves. Alves ceza sahasında. Ha siktir. Top aldılar ya.
Şimdi kimle maçımız var bir bakalım.
Pierre. Pio. Sak. Raklıç. Ya ben ha gol yiyordum az daha lan. Direkten döndü. Yemin ediyorum var ya o nasıl bir pozisyon.
Adamı pin ediyor. Hadi bir,
O nasıl bir pozisyon ya.
iki, hadi lan nasıl nasıl?
Lan gol yedim. Yemin ediyorum öyle bir pozisyon yok.
Aa...
Bak ne oldu biliyor musun? Kaleci vurdu. Takımda adama gitti bir vurdu gol oldu.
Neyse beyler, e, bir yayında en fazla ne kadar maç yapılır?
Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum.
üç dört dakika falan. E, bugünlük bu kadar, görüşmek üzere.
Lan bir kişi benim yayını izliyor lan.